Sanatçı Amangeldi Şakenov'un sergisi Rusya'nın Omsk şehrinde açıldı. Sergide 50 resim ve grafik eser yer alıyor. Sanatçının ilk mezuniyet tablosu Jaylav'dan son eseri Bata'ya kadar tüm yaratıcı kariyeri boyunca yaptığı çalışmaları sunulmuştur. Ayrıca Omsk Müzesi'nde ve aile koleksiyonunda saklanan resimler de sergilendi. Organizatörler Amangeldi Şakenov'un çalışmaları Rusya ve Kazakistan'da çağdaş sanatın gelişimine büyük bir katkı sağlayarak iki kültürü birbirine bağlayan bir köprü haline geldiğini belirtiyorlar. Sanatçı komşu ülkede yaşamış ve çalışmış olmasına rağmen çalışmalarında sıklıkla Kazak halkının tarihine ve yaşamına yönelmiştir.
Если говорить о его влюбленности в свое дело, в свой родной край,
Ressamın işine, memleketine olan sevgisinden bahsedersek onu iki kültürün sanatçısı olarak nitelendiren meslektaşlarının yorumlarını dinlemelisiniz. O ülkemizin manzaralarını muhteşem bir şekilde aktardı. Ayrıca Kazak milli kültürünü, dağlarını ve bozkırlarını resmetmeyi seviyordu. Bütün bunları eserlerini güzel bir şekilde aktardığını fark etmek mümkündür.
сюжеты нашей казахской национальной культуры, горы, степи. В его работах это все отражено очень сильно.
Биыл үш үздік.
Bu sene Sanat ve Grafik Fakültesindeki en iyi 3 öğrencimize Şakenov bursu verildi. Bu bizim için büyük bir onur ve gururdur. Çünkü bu Amangeldi Şakenov'un anısına yapıldı. Şimdi Omsk'ta ona ait bir anıtın yanı sıra onun adını taşıyan bir burs da var.
Естелігі болып қалады. Бізде Омбыға келсеңіз, жаңа ескерткіш көрдіңіз, оның жұмыстарын көрдіңіз. Енді Шакенов атты стипендия, ол да бір үлкен ескерткіш болып қалады.